Şu anda burada sizin çekmiş olduğunuz görüntülerdeki bu koca engerek oldukça Türkiye'de zehirli bir yılan. Yani şu var, orada herhangi bir paniğe kapılıp da yılanın sizi ısırması durumunda yaklaşık sizin 45 saniye ile 1 dakika arasında bir yaşama süreniz olurdu. O esnada eğer ilk yardım almasaydınız kanınızdaki pıhtılaşma olur ve kesinlikle sizi orada felç durumuna sokar ve ölümünüze sebep olabilirdi.